Merhaba çocuklar. Geçen sefer size çizgi film yapmayı göstermiştim. Bu sefer biraz daha artık gerçekçi çizimlere daha da yakın hissedeceğimiz çizimler yapacağız. Ama bunu şey olarak düşünmeyin. Yani gerçek bir insanı çizmek gibi düşünmeyin. Baktığımız çevreyi, dünyayı aslında nasıl gördüğümüzü daha çok gösteren bir çizim yapacağız. Gene kendi karakterlerimiz olacak. Kendi yaratıcılığımızı kullandığımız çizimler ortaya çıkartacağız. İlk başta siz, benim elimde şu an A4 kağıt var, küçük bir kağıt. Siz daha büyük resim kağıdına, yani 35-50 resim defteriniz varsa ona yapabilirsiniz. Bugün sulu boya göstereceğim size hem birazcık da. Bakalım neler yapacağız. Şimdi kağıdınızı yatay bir şekilde tutun ve üçte birlik kısmına böyle yatay bir çizgi çizin. Bu burada dursun. Çok bastırmadan hafifçe çizin. Bazı çocuklar bastırıyorlar bu çizgiyi. Hiç bastırmanıza gerek yok. Şimdi bir karakter tasarlamak istiyorum ben şu anda. Basit bir şey tasarlayacağım. Onu hatırlıyorsanız ters yumurta ödevi vermiştim size. O ters yumurta ödevini hatırlayın. Buraya bir yumurta çiziyorum. Şimdi çok basit bir şekilde bu benim karakterimin başı olacak. Buraya göz yapacağım. İki tane. Gözlerini yaptım. Kaşları şaşkın olabilir belki birazcık. Sonra gözlerin etrafını belli edeyim birazcık. Bunu içimden geldiği gibi çiziyorum. Siz nasıl çizmek istiyorsanız, nasıl bir karakter yapmak istiyorsanız size kalmış. Yaptığınız çizimleri bana WhatsApp'tan atın. Velileriniz göndersin. Oradan bakalım neler çizmişsiniz. Buraya bunun, benim karakterimin çok büyük bir ağzı olsun istiyorum. Çünkü gülerken etrafa neşe saçsın. Bir de yaramaz çocukları belki ısırsın. Ama belki. Gerçi benim karakterim ısırmaz pek ama olsun. Şu dişleri görünsün. Ben bunu tüylü yapmak istiyorum. Biraz tüylü bir karakter yapacağım.
Kötü bir karakter oldu bu sanırım. Şimdi bir de buna ayaklar ekleyeyim. Hemen şuraya. Kocaman ayaklar olsun. Bağcıklarını yapayım. Kolları olmasın bunun. Şimdi bu içeride görünen çizgileri silebilirim. Bunun artık geri kalanını çiziyorum. Kollarını yapmak istemiyorum. Kolları olmasın bunun. Kolsuz bir karakter olsun. Başında da tam üstünde meleklerin, buna hare deniliyor. Haresi gibi bir şey olsun. Şimdi bir diğer karakterimi de şimdi, uzakta göstermek için gene yumurtamı çiziyorum. Ama bu çizginin üzerine çiziyorum. Buraya çiziyorum. Bunun ayakları da burada. Bu sefer tek gözlü bir karakter olsun istiyorum. Bunun arkadaşı. Çocuklar bakın, bu aynı çizginin üzerine çizdim. Daha küçük çizdim. Ve başı gene aynı çizginin üzerinde. Sadece gördüğünüz gibi ikisinin arasındaki tek fark ayak kısımları farklı. Bu daha yukarıda, bu daha aşağıda. Bunu da biraz daha bazı yerlerini tüylü yapacağım bunun. Ve iki tane saçı çıkmış buradan. Şunun da bu sefer bu kanatlı olsun bence. Şunun kanatlı olsun. Küçük küçük kanatlar olsun. Elleri olmasın.
Bunu da çizdim. Şimdi bunların arkasına şurada bunların şatosu varmış. Dev. Büyükçe. Bu benim hayalim. Sizin hayaliniz nasıl olursa o şekilde resmedebilirsiniz. Bunu belli belirsiz yapacağım. Şatodan ikisi çıkıyormuş gibi bir yolun üzerinde. Buradan bir dağlık kısım gidiyor. Buraya değişik bir ağaç ekleyeceğim. Buraya da 2-3 tane ağaç küçük. Şu uzakta görünen ağacın hemen arkasında kocaman bir bulut olsun. Böyle burada da şatonun arkasından geçiyor. Şimdi artık bunu yavaş yavaş boyamaya başlayabilirim. Gökyüzümü ben gün batımı yapmak istiyorum. İlk önce sarımı boyadım. En arka plandan başlıyorum boyamaya. Kalkıp en önden başlamıyorum çünkü resimdeki figürlerim kaybolmasın diye. Sonra biraz daha su alıyorum. Sarıyı birazcık dağıtıyorum. Bunu aynı şekilde. Sonra turuncudan alıyorum. Buralar ıslakken müdahale ediyorum. Bulutu boş bırakıyorum. Bulutu boyamayacağım. Çünkü bulut beyaz. Bazı çocuklar mavi boyuyor ama mavi değildir bulut. Gökyüzü mavi.
Şatomu çok açık bir pembe yapacağım. Belli belirsiz. Böyle boyadım. Şimdi <clears throat> burası yeşillikse eğer yeşillerimi yerleştiriyorum. Karakterlere dikkat ediyorum. Onları taşırmamaya çalışıyorum. Çünkü onları da boyayacağım için dikkatli bir şekilde sulu boyamı kullanıyorum. Fırçanızın ucu bu şekilde sivri olursa sizin için avantaj olur. Boyarken daha rahat edebilirsiniz. Aralara dikkat ediyorum. Şurası biraz topraklı bir yol gibi olsun. O yüzden hardal rengini kullanıyorum.
Buradaki karakterim, öndeki karakterimi boyayacağım şimdi. Artık bu sefer boyamı biraz daha yoğun alıyorum. Şimdi şu ortasını <clears throat> boyayayım ki kenarları daha yeni boyadığım için renkler birbirine karışmasın. Kuruduktan sonra kenarlarını boyayacağım. Şu gözlerin beyaz kalmasını istediğim için dikkatlice boyuyorum.